Çenemizi kapalı tutmak için böyle diyorlar sadece.
Yazıklar olsun Raghu. Sen de aynı onun gibi bir hainsin.
Kes şunu! Kanıtım vardı, telefondaydı ama... Nereye gitti? Nereye gitti bilmiyorum.
Sen tam bir hainsin. Herhangi bir kanıtın bile yok.
Hainsiniz. Size yazıklar olsun.
Daha bir açıklama bile yapamıyorsun.
Artık size güvenmiyoruz.
Sana inanmamızı mı bekliyorsun? Böyle iş mi olur söyler misin?
Siz de bir hainsiniz. Hainler!
Sana inanacak mıyız yani?
Onlar bir hain.
Bir kanıt bile göstermedin.
Size güvenimiz Size güvenmiyoruz.
Sana asla inanmayız. Doğru söylemiyorsun.
Size güvenmiyoruz hainler.
Savitri, hedefe ulaştık. Artık yolun değişti.
Anlamadım.
Bak, Raghu haklı. Kanıtı vardı. Dhanak'ın masum olduğunu kanıtlayabilirdi ama artık yok. Hepsini ondan aldım. Hepsi burada. Raghu, dikkatli ol evlat. Peder, peder, Dhanak'ın asla yanılmadığından kesinlikle eminim. Yine de insanlar bundan şüphe duyuyorsa işi Tanrı'ya bırakalım, tamam mı?
Anladım.
Olur mu? Hı.
Affedin beni efendim. O kız buradan gidene kadar ben ibadete başlamayacağım. Onun gibi günahkar birinin bu temiz yerde ne işi olabilir?
Dhanak! Dhanak! Kapıyı aç Dhanak! Ne olur kapıyı aç! Dhanak! Dhanak! Dhanak bak burada kimse yok, ne olur dinle beni lütfen. Kapıyı aç lütfen. Gerçekten kimse yok lütfen hadi. Konuşmamız lazım Dhanak, kapıyı aç.
Lütfen aç Dhanak. Beni duymuyor musun? Lütfen Dhanak. Lütfen, lütfen, lütfen Dhanak. Lütfen. Bütün dünya senin karşında bile olsa ben senin yanından ayrılmayacağım. Asla ayrılmayacağım. Önümüzde koca bir hayat var. Savaşmalıyız. Cesur olmalıyız lütfen. Lütfen kapıyı aç. Bak masumiyetini herkese kanıtlayacağım Dhanak. Sana olan aşkıma güven ne olur Dhanak. Seni ağlarken görmeye dayanamıyorum ben. Ne olur Dhanak lütfen inan bana lütfen. Lütfen. Kapıyı aç. Aç kapıyı. Korkaklar. Arkadan iş çeviriyorlar. Bunu silmem lazım. Dhanak görürse çok üzülür.
Raghu? Ne yapıyorsun? Biri mi geldi?
Hayır, kimse gelmedi. Gazete almaya geldim. Şuna bak, tişörtüm boyadan dolayı berbat oldu. Sen niye evden çıktın canım? Hadi çay demleyelim gel.
Evet, yapacağım. Ama seni dışarıda gördüm. O yüzden geldim. Zaten başımızda bir sürü sorun var. Ben korkuyorum.
Niye korkuyorsun ki? Sen yanlış bir şey yapmadın. Niye korkacaksın? Mutlu olmalısın, neşeli olmalısın, değil mi? Peki madem, sana bugün kahvaltıyı ben hazırlayacağım.
Sen.
Evet ben. Sen sadece çayı demle yeter. Gerisi bende.
Su. Çayın suyu.
Evet, o su evet.
Gelecek misin?
Hemen, hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.